Evet arkadaşlar, bu dersimizde ilk object'imizi kuracağız. Object'imizde neyi kastettiğimizi anlatacağım. Object nedir? Object'in içindeki field'ler nelerdir? Onları anlatacağım. Daha sonra ilk object'imizi kurup ona bağlı diğer object'lerimizi kurup projemizi yapmaya başlayacağız. Şu ana kadar projeyle alakalı hiçbir şey yapmadım. Tamamen ayarlarla alakalı, kişisel ayarlar, ondan sonra şirket ayarları, diller ve değişik ayarlar üzerinde durdum. Bugün projemize başlayabiliriz. Projemiz bazı object'lerden oluşması gerekiyor. Object ne demek ona e, bakalım. E, ben object'i anlatırken Facebook üzerinden anlatıyorum. Siz şimdi Facebook Facebook açarsanız karşınıza böyle bir form geliyor. Bu forma aslında biz e, Salesforce'da object diyoruz. Create new account derseniz, yeni hesap açmak isterseniz burada bir sürü form, e, bir sürü alan görüyorsunuz. Bu alanlara biz field diyoruz. Bu alanların tamamını kapsayan bu forma, H T M L forma biz ne diyoruz? Object diyoruz. Bu bizim object'imiz oluyor. Bu bizim object'imiz oluyor. Bunlar da bizim field'lerimiz oluyor. Ve e, siz şimdi Facebook'a abone olmak istiyorsunuz, üye olmak istiyorsunuz. Siz Facebook'a üye olduğunuz zaman sizin bütün bilgileriniz tek paket olarak düşündüğünüz zaman onlar da record oluyor. Üç şeyden bahsediyoruz. Birincisi, birincisi şöyle e, yazarak göstermek istiyordum ama kalemim yok şu anda. Birincisi object. Şuradaki formumuz bizim object'imiz. Sign up dediği form bizim object'imiz. Bu Facebook'ta farklı bir form olur. Başka bir yerde farklı bir form olur. Onlar bizim object'lerimiz. Eğer Facebook'a sign up yaparsınız, bir, bir, bu bir object. Sign up yaptıktan sonra gidip ayarlarınızı değiştirirseniz o farklı bir object olur. Şu anda biz sadece bu object üzerinden düş-, e, gidersek sign up'ımız bir object. İçindeki first name, last name, mobile number, new password, bunlar field'lerimiz. Şu anda gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane field'den oluşan bir object var. Ben buraya üye olduğum zaman demek ki bir record eklenmiş oluyor sisteme.
Siz üye olduğunuz zaman ikinci bir record ekleniyor. Başka bir üye olduğu zaman başka bir record ekleniyor. Bunlar da recordlar. Diyelim ki e, Facebook'un bir milyon kullanıcısı var. Bu şu anlama geliyor. Facebook'un bir milyon record'u var. Onlar hepsi bir record. Siz başka zaman Twitter'a gidersiniz. Twitter'da e, sign up formu vardır. O Twitter'ın object'i diyelim. İçinde doldurduğunuz alanlar onlar field'ler ve üyelerde recordlar oluyor. Bu şekilde çok basitçe object'in ne olduğunu, field'in ne olduğunu ve e, record'un ne olduğunu anlayabilirsiniz. Şu anda e, field'den biraz bahsedelim. Field dediğimiz şeyler alanlar. Burada girdiğiniz alanlar. First name, last name. Bunlarda çeşitleri var. Tarih olanı var. Ondan sonra yazı olanı var. Sayı olanı var. Para birimi olanları var. Ee, değişik böyle fieldlerimiz var. Hepsinin türü farklı. Onları tek tek yaparak öğreneceğiz. Dediğim gibi biz burada Salesforce çalışmıyoruz. Proje üzerinden Salesforce'u tekrar ediyoruz. Ama e, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. E, direkt yapmıyorum ki böyle bilmeyenler ya da öğrenirken eksikleri olanlar onları e, tamamlasın diye böyle yapıyorum. E, şimdi başlayabiliriz. Facebook'u kapatalım. Kendi sitemize gidelim. Şu anda bizim e, S F Akademi sayfasındayız. Yukarıda hemen Home'un yanında Object Manager göreceksiniz. Oradan yeni bir object oluşturabiliriz. New Object diyorsunuz ve yeni bir object oluşturuyorsunuz. İlk yazmanız gereken sizin objectinizin adı. Facebook'ta ne görmüştük? Sign up. Burada siz farklı isimler verebilirsiniz. Ben Grade diye bir e, isim vereceğim. Grade yani sınıf. Amerika'da grade diye geçiyor. Sınıf. Bunun çoğulunu da yazmanız gerekiyor. Çoğulunu neden yazıyoruz? Çünkü bazı yerlerde çoğulunu kullanıyor Salesforce. Bazı yerlerde de tekilini kullanıyor. O yüzden hem tekilini hem de çoğulunu yazın. Burada örnek olarak bize gösteriyor. Account var, bir de accounts var. Çoğulu var. Ben grade girdim. Grades de girmem lazım. Ondan sonra object name var. Object name, name gördüğünüz yerler çok önemli. Bunlar sisteme kayıt edilirken e, girilen isimler. Sisteme kaydedilirken bunlar kolay kolay değişmez. Hatta değişmez. Bunlar e, çok önemli. Her yerde karşınıza çıkacak. Bunu siz e, object yaparken kendiniz oluşturmuyorsunuz. Otomatik kendi oluşuyor. Siz buraya grade yazarsanız otomatik name kendi geliyor. O yüzden sizin yapacağınız bir şey yok bununla alakalı. Kendisi geliyor.
Description kısmına yaptığınız object ile alakalı bilgi girebilirsiniz. Ben genellikle girmiyorum. Ama siz e, girebilirsiniz. Ne diyebilirsiniz mesela? E, grades yani bizim sınıflarımız diyebilirsiniz. Türkçe düşündüğünüz zaman bu alan sınıflarımızı oluşturuyor diyebilirsiniz. Ya da sınıf e, oluşturma formumuz diyebilirsiniz. O şekilde description yazabilirsiniz. Record name var. Record name dediği fieldlerimiz. E, ben Facebook açmıştım biraz önce. Tekrar Facebook'a gidelim. Orada create e, create sign up var. Bu sign up'ta fieldlerden bahsetmiştik. First name var, last name var. Object kurduğunuz zaman Salesforce'da otomatik bir tane kendisi yapıyor. Gerisini siz kendiniz yapacaksınız. Ama bir tanesini otomatik kendi yapıyor. Burada Object Manager kısmında gördüğümüz record name bizim oluşturduğumuz ilk field'imiz. İlk field'imiz. Bu e, field'imiz standart oluyor. Standart ve custom field'ler diye field'lerimiz ikiye ayrılıyor. Standart field'ler dediği mecburi Salesforce'un kendi kurduğu field'ler. Onları biraz sonra göreceğiz. Bir de custom var. Custom deyince her zaman aklınıza şu gelsin. Kullanıcının kendi oluşturduğu her şey. Yani bizim standart objectlerimiz var, custom objectlerimiz var. Standart object dediklerimiz Salesforce'un kendi paketinde olan şeyler. Siz Salesforce'u satın aldığınız zaman o standart e, objectler e, sistemin içinde bulunuyor. Ama siz kendi objectinizi oluşturmak istiyorsanız, eğer sistemde öyle bir object yoksa ve farklı bir object oluşturmak istiyorsanız Salesforce'un size sundukları dışında, o zaman ne yapıyorsunuz? Kendi objectinizi oluşturuyorsunuz. Salesforce buna custom object diyor. Custom yani, tekrar ediyorum, kullanıcıların kendi oluşturduğu objectler. Şimdi buna, bunun ismini değiştirebilirsiniz ama bunu boş bırakamazsınız. Ben buna grade name diyorum. Gördüğünüz gibi. Data type'a da text diyorum. Çünkü ben sınıflarımı şöyle girmek istiyorum. iki A sınıfı, üç A sınıfı, dört A sınıfı. O yüzden text diyorum. Ee, daha sonra burada ikinci bir field'imiz var. Data type'ımız auto number diyor. Onu da kullanacağız. Şu anda text yapalım. iki A, üç A, dört A şeklinde sınıflarımızı oluşturacağız. Burada bazı şeyler var. Bunları genelde enable yapıyoruz. Daha sonra öğreneceğiniz bilgilerle alakalı reportlarda bu field'i kullanalım mı? Raporlar yapacağız. Kaç öğrencimiz var? Ee, ne bileyim, fee'lerini ödemişler mi? Ee, ondan sonra değişik raporlar yapacağız. Orada bu field'i görmek ister misiniz? Evet diyoruz. Aktivitelerde görmek ister misiniz? Evet diyelim. Bu field ile alakalı tracking yapmak ister misiniz? Evet diyelim. Her şeyi seçebilirsiniz. Ben her şeyi seçiyorum. Ve daha sonra search olabilsin mi? Yani şurada mesela search yaparken bunu bulabilir mi? Evet, bulabilelim. Onu da seçiyorum.
Add notes yine de seçmiyoruz. Ama Launch New Custom Tab diyoruz. Bunu seçiyoruz. Çünkü eğer bunu seçmezseniz yaptığınız bu object'i hiçbir yerde göremezsiniz. Yani şurada bir yerde gözükmesi gerekiyor. Tıklayınca ona gitmeniz gerekiyor. Tab o işe yarıyor. Şurada gördüğünüz tab o işe yarıyor. Yani sizin için bir kısa yol oluşturuyor. Siz ona tıklayınca object'inizin içine giriyorsunuz. O yüzden buraya tıklayıp tab oluşturmamız gerekiyor. Bütün objectlerde bunu yaparsanız işiniz kolaylaşır. Ee, o yüzden ben Launch New Custom Tab diyorum. Bir sonraki sayfaya geçiyor. Eğer bunu tıklamazsanız object'inizi oluşturuyor. Tab oluşturmuyor. Daha sonra siz object'inizi görmek istediğiniz zaman göremiyorsunuz. Ben buna launch diyorum. Sonra save diyorum. Evet. Şu anda benim e, tabs kısmına geldi. E, şurada mesela gözükmesini istiyorum. E, ona tıkladığım zaman object'e gitmek istiyorum. O yüzden tab oluşturuyoruz. Object'imiz seçili zaten. Tab style var. Yani bir resim seçmemiz gerekiyor. Hemen bizim object'imiz yanında bir resim gözüksün diye tıklıyorsunuz. Burada değişik resimler var. İstediğiniz bir resmi seçebiliyorsunuz. Buradan bakarak e, şunu seçebilirim mesela. Böyle bir şey seçiyorum. Daha sonra next diyorum. Bunlar bizim kullanıcı profillerimiz. Daha önce biraz bahsetmiştim. Her kullanıcının farklı profili olabiliyor. Çünkü her kullanıcının yetkisi aynı değil. Facebook'ta da bu böyledir. Başka yerlerde de böyledir. Eğer siz e, bütün e, izinlerden, bütün yetkilerden faydalanmak istiyorsanız o zaman sistem administrator olmanız gerekiyor. Burada bir sürü profil var ve hepsinin yetkileri farklı. Sistem admin maksimum yetkilere sahip. Diğerleri biraz daha az yetkilere sahip. Her, hepsinin yetkileri farklı. Az olanı var, çok olanı var ama en fazla yetkiye sahip olan profilimiz Sistem Administrator. Sistem Administrator. Bunu farklı sitelerde görmüşsünüzdür. Diyelim ki paralı siteler var. Siz üye olduğunuz zaman her şeyi göremezsiniz. Ama siz üye e, olurken eğer premium üye olursanız, yani parasını öderseniz o zaman farklı şeyleri görebiliyorsunuz. Mesela I X L diye bir programımız var. I X L açıyorum. I X L'e girdiğiniz zaman burada değişik e, quizler var. Diyelim ki ben e, first grade quizlerine giriyorum. Şu anda üye değilim ben. Üye olmadığım için quizlere tıkladığım zaman limited, yani sınırlandırılmış quiz görebiliyorum. Bu quiz'i ben tamamlayamıyorum. Neden? Çünkü üye değilim. E, on sorudan fazlasını çözemiyorum. on sorudan fazlasını çözemiyorum. Ama üye olduğunuz zaman size bu yetkiyi veriyor. İşte buna biz profile diyoruz. Bir e, ziyaretçi profili var, bir de kullanıcı profili var. E, e, bunun gibi farklı profiller olabiliyor. Şimdi bunu kapatıyorum. Tekrar eski yere geliyorum.
Şimdi oluşturduğumuz bu tab bütün profillerde gözüksün mü diyor. Otomatik zaten seçilmiş, gözüksün. Bu mantıklı. Bütün profillerde gözüksün istiyorum. Eğer gözükmesini istemiyorsanız buradan e, Apply'a tıklarsınız ve bazılarına off yaparsınız. Off yaparsanız gözükmez. Hidden yaparsanız saklanır. Sadece e, yukarıda gözükmez. Sağ tarafta bir yerde saklanarak gözükür ama e, ulaşabilirsiniz. Hidden yap yaparsanız bizim object'imize ulaşabilirsiniz. Off yaparsanız ulaşamazsınız. On yaparsanız zaten görürsünüz. En yukarıda şurada bir yerde gözükür bizim object'imiz. Ona geleceğiz. Şu anda ben apply to all diyorum. Bundan sonra next diyorum. Evet, burada bizim aplikasyonlarımız var. Salesforce'un böyle bir şey var. Yani Salesforce yaptığı object'leri kategori kategori ayırıyor. Hepsi aynı yerde değil. Diyelim ki Sales. Satış e, object'leri var. Servis object'leri var. Marketing object'leri var. Bunlar hepsi birbirinden farklı. Siz bir okul e, programı yapmak istiyorsanız okul aplikasyonu yapıp yaptığınız object'leri onun içine koymanız gerekiyor. Ben şu anda object'imin Sales'e gözükmesini istiyorum ama daha sonra kendi aplikasyonumu yaparak bu object'imi o aplikasyona koyup her yaptığım object'in kendi aplikasyonumda gözükmesini isteyeceğim. O şekilde ayarlama yapacağım. Şu anda aplikasyonum olmadığı için Sales'in içine koyuyorum. Sales aplikasyonun aplikasyonun içinde biz oluşturduğumuz bu object'i görmüş olacağız. Şimdi burada next diyelim. Save diyelim. Save dedik ve bir object oluşturduk. Şuradan App Launcher var. Bu e, dokuz noktaya tıkladığınız zaman bütün app'leri görebiliyorsunuz. Bunlar bizim aplikasyonlarımız. Yani telefonda gördüğünüz application'lara benziyor. Service var, marketing var, community var. Bunlar Salesforce'un kendi aplikasyonları. Bunlara biz standart applications, applications diyoruz. Kendi oluşturduğunuzda ise ne diyeceksiniz? Custom application. Şu anda oluşturmadım. Ee, bu birinci object'imizi tamamladıktan sonra kendi aplikasyonumuzu oluşturup kendi object'lerimizi onun içine koyacağız inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Sales var mı burada? Yok. Burada search yapabilirsiniz. Daha fazlası var. Sales search yaparsanız burada bulursunuz. Sales'e tıklayın ve Sales aplikasyonu açmış bulunuyorsunuz. Bunun içinde değişik object'ler var. Bunlar custom object'ler. Şu anda bunun üzerinde durmayacağız. Bizim oluşturduğumuz object nerede? Ona bakıyoruz. Neydi bizim oluşturduğumuz object? Create diye bir object oluşturmuştuk. Burada göremiyorum. Ee, refresh yapalım sayfamızı.
Tekrar göremiyorum. Eğer göremiyorsanız sağ taraftaki kalemle yaptığınız object'i bu aplikasyon içine koyabilirsiniz. Kaleme tıklıyorum. Add more items diyorum. Şu anda var olanlar bunlar. Add more items diyorum. All diyorum. Ve benim yaptığım create'i seçiyorum. Create var mı? Yok. Gözükmüyor. Demek ki burada bir yerde eklenmiş. Bakayım eklenmiş mi? Eklenmemiş gözüküyor. Bazen böyle problemler olabiliyor Salesforce'da. Zaten eklemişsiniz ama gözükmüyor mesela. Add more items diyorum. Şu anda geldi hepsi. Create'i bulmam lazım. Search yapabilirsiniz. Create yapın. Şu anda gördüğünüz gibi object'imizin çoğul halini kullanıyor. Burada object'imiz var. Bunu ekliyoruz. Add new item diyoruz. En alta eklendi. Save diyoruz. Şu anda create'imiz e, bu aplikasyon içinde gözüküyor. Tıklayalım. İçinde çok bir şey yok. Ne var? Sadece create name var. Birinci field'imiz. Şu anda biz create ekleyebiliriz. Yani sınıf ekleyebiliriz. Tıklayalım, new diyelim. Sınıfımızı ekleyelim. Ne ekleyelim? Diyelim ki S F Akademi e, sınıfları var. Ne olsun mesela? E, Administrator olsun bir tanesi. E, diğeri diğeri ne olsun? Developer olsun. Diğeri App Builder olsun. App Builder olsun. Aslında biz create değil de farklı bir isim verirsek daha iyi olur. Bunu değiştiririz daha sonra. Değiştirme imkanınız var. Biz buna S F Akad-, e, Course desek daha iyi olur. Bunu save yapayım. Şu anda benim üç tane s-, sınıfım var. App Builder sınıfı var, Developer sınıfı var, bir de Administrator sınıfı var. üç tane sınıfımız var. Ben dediğim gibi, e, daha sonraki videomda bu create'i kurs olarak değiştirelim. App Builder kursumuz olsun, Developer kursumuz olsun, bir de Administrator kursumuz olsun. Bunları artıralım. Architect yapalım. Salesforce'da ne kadar kurs varsa hepsini bunun içine yazalım. Ve, e, bunlar biliyorsunuz Salesforce'da sertifika gerektiren kurslar. E, böyle kurslarımız olsun. Kursun sonunda da sertifika olsun. O şekilde bir object yapalım inşallah. O şekilde bir aplikasyonumuz olsun. Bir sonraki videomuzda devam edelim.